Evet, merhaba arkadaşlar. Taşıma türlerinin dokuzuncu haftasının tanıtımıyla e, sizlerle beraberiz arkadaşlar. E, şimdi geçen haftalarda taşıma türlerini gözden geçirdik. Bütün hepsini işte multimodal, şey, tekli, e, unimodal e, taşımacılıkta bütün taşıma türlerini e, gözden geçirdik, inceledik. Sonrasında çoklu taşıma, multimodal taşımacılıkları gördük. Kombine taşımacılığını gördük. Geçen hafta entegre taşımacılık konusunu inceledik. Rola, Roro taşımacılıklarını gözden geçirdik. Ve aslında bu şekilde e, taşıma türlerinin dünya çapındaki durumlarını gördük. Bu taşıma türlerini tabii ki etkileyen diğer unsurlar var. E, biraz böyle e, bu dersimizde de dünya çapında ve Türkiye'deki aslında lojistik sektörünün durumunu biraz rakamlarla, biraz bilgilerle e, incelemeye çalışacak, incelemeye çalışacağız arkadaşlar. E, şimdi baktığınızda dünya arkadaşlar, yani özellikle e, Georgetown, Georgetown Üniversitesi'nden bir hoca e, şöyle bir yorum yapmaktadır. E, dünyada üretim için yapılan her bir dolarlık harcamanın yüzde yirmi, ya daha doğrusu yirmi beş senti, bir dolarda dolarlık harcamanın yirmi beş senti lojistik faaliyetlere harcandığı saptanmıştır diyor. Şimdi baktığınızda sizin dersinizde de sanırım söylemiştim. Bizim şu anda yaptığımız ihracatlarda özellikle de taşıma masrafımız, taşıma maliyetlerimiz fatura bedelinin yaklaşık yüzde on beşlerine kadar çıkmaktadır. Şimdi tabii ki bizimkisi daha çok taşıma faaliyeti, lojistik faaliyetleri olarak düşünmeyin. Dolayısıyla bu hocanın, Ricardo Ernst hocanın e, vermiş olduğu bu rakam aslında tüm lojistik faaliyetleri düşündüğünüzde e, gerçek bir rakamdır. yüzde yirmi beşten bahsediyoruz burada. Tabii ki lojistik sektörde dediğimiz, lojistik faaliyetler dediğimiz işte elleştirmeden depolamasına, gümrüklemesine, taşıması tabii ki. Ve diğer bütün e, faaliyetleri düşündüğünüzde yüzde yirmi beşlere çıkan bir maliyet söz konusudur taşımacılık ve lojistikte. Bu da inanılmaz bir rakamdır farkındaysanız. Dolayısıyla aslında temel mantık biraz da bu. Ee, önemli olan <clears throat> bu maliyeti siz ne kadar aşağıya çekebilirseniz e, aslında rekabette o kadar eliniz güçlenir. E, bunun için de tabii ki tüm ülkeler e, farklı farklı politikalar geliştirmektedir. E, ama temel mantık dediğimiz gibi bu lojistik maliyetlerini mümkün olduğunca aşağıya çekmek. Bunun için de Ne yapılabilir diye düşünüldüğünde de e, ülkeler e, genellikle tüm bu faaliyetlerin entegre bir şekilde tek bir bölgede yapılabileceği varsayımı üzerinde hareketle lojistik üs kavramının e, üzerine gitmişlerdir. Ülkeler kendi bölgelerinde e, uygun stratejik yerlerde e, çeşitli lojistik üsler kurmuşlardır arkadaşlar. E, bu da temel amacı hem ticaret potansiyelini arttırmak e, hem de maliyetleri, lojistik maliyetleri e, tek bir bölgeden gerçekleştirerek e, bunların mümkün olduğunda aşağı çekilmesini sağlamak. Baktığınızda e, özellikle günümüzde günümüzdeki gelişmiş lojistik üsler kavramı bin dokuz yüz elliler altmışlarda özellikle dünya gündemine gelmiştir ve ilk kurulumlara e, o dönemlere rastlanmaktadır. İşte özellikle Amerika mesela e, o dönemlerde başlamıştır. Sonrasında Avrupa, Fransa'ya gelmiştir. E, özellikle altmışlı yetmişli yıllarda da Avrupa'da bu tarz e, yatırımlar, bu tarz yerleşim yerleri gerçekleştirilmiştir. İşte baktığınızda şu anda da özellikle Avrupa'da işte Danimarka, İtalya, Macaristan, İspanya, Fransa, Almanya, Portekiz gibi e, ülkelerde e, çok sayıda lojistik üsler vardır, lojistik merkezler vardır ve e, bunlarda da e, ticarete yönlendiren bölgeler olarak da karşımıza çıkmaktadır. Burada tabii ki ülkeler arasında e, da tabii ki bu lojistik üsler, kurulumları, altyapıları açısından da farklılık vardır. Mesela işte İtalya'da demiryoluna daha fazla yatırım yapıldığı için e, baktığınızda e, lojistik üsler daha çok demiryolları üzerinde kuruldu. Demiryolu, karayolu e, bağlantıları üzerinde kurulmuş lojistik üslerdir. Ama buna karşılık mesela İspanya'da da tam tersidir. Demiryolları çok fazla gelişmemiştir. Ee, ama deniz yolu taşımacılığı çok fazla geliştiği için e, mesela İspanya'da da lojistik üsler daha çok e, deniz yolu, karayolu e, entegrasyonu ile sağlanan e, bölgelerdir. Bu şekilde de e, ülkeler arasında da aslında baktığınızda birbirine ne kadar yakın iki ülke olmasına rağmen e, bu şekilde farklılıklar da e, olabilmektedir, ortaya çıkmaktadır. Ama buradaki temel mantık e, lojistik üslerin e, bulunduğu bölgelerdeki tüm lojistik faaliyetleri yerine getirebiliyor olmasıdır arkadaşlar. Bunları zaten dersimizde detaylandıracağız arkadaşlar. Sonrasında dersimizde biraz <clears throat> E, bu lojistik üslerden bahsedeceğiz. Dediğimiz gibi Türkiye'deki lojistik üslere biraz bakacağız. Türkiye'nin jeostratejik durumuna biraz bakacağız. E, yapması gerekenlere bakacağız. Yaptıklarına bakacağız. E, ve dünyadaki e, jeostratejik durumumuza rağmen lojistikten aldığımız paya bakacağız e, dersimizde. E, çünkü oldukça çok önemli bir jeostratejik bölgeye sahibiz, yerleşime sahibiz. İşte e, dünya ticaret yollarının kesiştiği, e, bunu rakamlarla size vereceğim zaten dersimizde ama baktığınızda ortalama belki beş yüz milyon e, kişinin ki daha bir fazla tabii ki bu rakamlar ama e, doğrudan hitap edebildiğiniz bir pazar üzerine yerleşmiş durumdasınız. E, dolaylı olarak da belki e, bir buçuk iki milyar belki gibi bir nüfusa e, sahip bir bölgeye dolaylı olarak hizmet verebileceğiniz bir yerdesiniz. E, böyle bir aslında cevhere sahipsiniz ama buna karşılık neler yaptık? E, bunu dersimizde e, detaylı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. E, sonrasında e, da sonuç olarak bağlayacağız. Bütün bu anlattıklarımız üzerinden çeşitli yorumlarla Türkiye'nin yapması gerekenleri e, dersimizde e, görerek arkadaşlar dersimizi e, bitirmiş olacağız. E, tanıtımı da bu şekilde bitirebiliriz. Derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.